Merhaba, bugün sizlerle korku oyunu oynuyoruz. Korku oyunumuzun adı da gördüğünüz gibi ISTH Horror Game.
Evet arkadaşlar ama
Arkadaşlar hangi modda oynayacağız biliyor musunuz? Acemi'de oynayacağız. Birinci Acemi'yi geçeceğiz. Toplam 3 tur atacağız.
Online işlemler uygulaması varsa.
Arkadaşlar arkadaşımla karar verdik, 2 tur atacakmışız.
arkadaşlar bu videoda ben yokum. Sadece ben konuşacağım. Arkadaşım oynayacak. Neyse arkadaşlar ben oynayacağım. <laughs> Neyse.
Arkadaşlar bitirebileceğiz mi? Bakıyorum.
Amacımız normalde 12 tane toplamak ama Acemi'de yaptığımız için 6 tane arkadaşlar.
Acemi bayağı kolay arkadaşlar. Bilmediğiniz gibi kolay.
Acemi'yi biz kaç saniyede bitirmiştik hatırlamıyorum. Oynadık bir tane. Şu an bodrum katta. Bu arada arkadaşlar şu gözler sayesinde de o sayesinde yani nerede olduğunu görüyorum. Yani hiçbir yerde. Bu arada
Arkadaşlar bu kanalı beğenirseniz çok...
size Amber çıkıyor. Brawl Stars oynuyorsanız bilenler Amber çıkıyor.
Arkadaşlar bu videoyu lütfen beğenin.
Çünkü Amber çıkarsa.
Önemli Arkadaşlar bu
Doğru video çekiyor. Video çekiyor. Video çekiyor. Video çekiyor. Arkadaşlar yanımıza biri geldi. Arkadaşımın kardeşi geldi. Onu hemen yolladık.
Arkadaşlar bu videoyu 100 like gelirse size Brawl Stars tost yapacağız.
Amber. Hayır. Evet arkadaşlar. Hemen çıkışı bulalım ve kaçalım.
Size Brawl Stars tostu yapacağız beğenirseniz. Brawl Stars tostu istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Ve
Ve bye.
bu arada arkadaşlar.
Canavarı bitirdik. Şimdi ikinci bölümümüze geçelim.
Arkadaşlar videoyu bitir.
İkinci bölümümüze geçiyoruz.
Hayır susmayacağız.
Başla.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ve öteki bölümümüze başlayacağız.
Dur arkadaşlar videoyu durduracağız çünkü bunun şey yapması, yüklenmesi uzun sürüyor. Evet arkadaşlar yüklendi. Şimdi
Arkadaşlar oyun başladı.
arkadaşlar biz
Sıra 20 tane toplayacağız arkadaşlar. Bu çok zor olacaktır. Bildiğiniz gibi.
arkadaşlar video bu kadardı. Biz şaka yaptık biraz gülün diye. Videoda şükür şakamız var. Kendinize bakın. Sağlıklı bakın. Görüşürüz.